Yani sıkıntı bir ortamdan buraya geldim ama sizleri görünce güç aldım. Çok önemli. Yani yıldırmaya çalıştılar. Biraz uzun konuşacağım. Biraz sizlerle dertleşmeye belki ihtiyacım var. Ama ben e, tüm baskılara rağmen, çünkü bir resmi kurumda çalışıyorum, yılmadım. Üç kere soruşturma geçirdim bununla ilgili. Yine yılmadım. Yine buraya geç katıldım aranıza, saat iki gibi geldim. Bir soruşturma daha geçiriyorum. Ama ben bunlardan yılmayacağım. Hazine yerlerini de aynı azimle kovalayacağım. Vakıf yerlerini de aynı azimle kovalayacağım. Sarıyer'in mülkiyet sorunu bittikten sonra biz de artık kendi kabuğumuza çekileceğiz. Burada e, olduğunuz için cümle kuramıyorum. Biraz da kafam çok karışık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emek büyük, emek yüce. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Mahallesi Mahir Şimşek.
Evet, Sarıyerli hemşerilerim, hepiniz çok güzel görünüyorsunuz bir kere. Buradan tekrar bakıyorum, herkes çok güzel. Şimdi biz elli senelik bir rüyanın başlangıcındayız. elli senedir biz tapularımızı almak için e, uğraş veriyorduk. Babalarımız görmedi, biz çocuklarına nasip oldu bu. İnşallah bundan sonra da satış sürecinin sonrasında da tapu süreci başlayacak. Herkes tapularını eline alacak, huzurlu, iyi bir şekilde yaşamlarına kendi kendi mahallesinde, kendi yerinde yaşamaya devam edecek. Hep dedik ki tapu olmadan dönüşüm olmaz. Tapuyu eline almayan dönüşümü konuşmak hayal. Ve bize inandınız, bizimle birlikte oldunuz. Bu güç, bu bizler değil, bu güç sayesinde bu tapular burada. Eğer bu güç olmasaydı bu tapuları bize vermezlerdi. Sizlerin desteğiyle bu tapuları aldık biz. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi parselleri tamam. Buradaki insanların çoğu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi parsellerinde yaşayan vatandaşlar. Fakat Sarıyer'de sadece İ B B parselleri yok. Hazine parselleri var. Vakıf parselleri var. Şahıs parselleri var. Bizler, karayolları var, beni uyarıyorlar. Bizler kendi tapularımızı aldıktan sonra bu işi bırakmayacağız. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki sizler olarak sizlerden söz almak istiyorum. Bundan sonra hazine arazileri başlayacak. Hazine arazisindeki komşularınız için de desteğe gelecek misiniz? Evet. Onlara destek verecek miyiz? Evet. Ben de buradan tüm hazine üzerinde yaşayan vatandaşlarımıza söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerindeki arazisi olan vatandaşlar hep sizin yanınızda olacaklar. Hep bu güveni, bu güçlü desteği sizin yanınızda hissedecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Emirgan Mahallesi Yılmaz Çoban.
Recep'e ne kızıyorsun? <laughs> Sen havadan geç.
Selam. Yılmaz Çoban, Emirgan Mahallesi Dernek Başkanıyım. Hocam ilk önce size teşekkür ederim. Sesim de gitti yani. Epeyce bağırdık çağırdık. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederiz. Eğer perşembe, çarşamba günü, perşembe günü gelmeseydiniz buraya, biz buraya bu ana gelemezdik. Öyle kolay değil. Siyasilerle konuşmak, ikna etmek kolay değil. Anamız ağladı yani. Allah razı olsun. Mahir Başkan söyledi. Ben Emirgan Dernek Başkanıyım. Emirgan'ın yarım metrekare İ B B arazisi yok.
Ama hep bizimleydiler.
Ama ben ve Harun Başkan, bütün yönetimimiz çalıştık. Çalışmaya da devam ettik. Çalışacağız da. Biz sizi nasıl memnun ettiysek siz de bizi memnun edeceksiniz.
Çağırmıştık. Sizler Perşembe günü burada geldiniz. Eğer gelmeseydiniz bugünü yaşayamayacaktık. Ayağınıza sağlık. Ee, bir de arkadaşlarıma katılıyorum. Özellikle mahalleme seslenmek istiyorum. Mahallemde büyük oranda İstanbul Büyükşehir Belediye arazisi vardı. Geriye kalan İstanbul Teknik Üniversitesi arazisidir. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin arazileriyle birlikte özellikle Emirgan Mahallesi ve Kazım Karabekir Poligon Mahallesi'ndeki bir vakıf, şahıs ve hazine arazilerin sonuna kadar takipçisi ve destekçisi olmak zorundayız. Asla ve asla diğer mahalleleri bu konuda yalnız bırakmamalıyız. Bu anlamda Sarıyer'in çok değerli muhtarları var. Çok çok değerli. Bizi Sarıyer muhtarları asla yalnız bırakmadılar. Sarıyer muhtarlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Sarıyer'in derneklerine, Sarıyer'in kooperatiflerine, Sarıyer'in AK Partisi'ne, Sarıyer'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Sarıyer'in İyi Partisi'ne, Sarıyer'in M H P'sine teşekkür ediyoruz. Bize bu verdikleri destekten ötürü. Halkın talebine, Sarıyer'in, İstanbul'un, Türkiye'nin, İzmir'in Erbay Yücak hocasına ve abisine bolca teşekkür ederiz. İyi ki varlar. Çok çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Derbent, Rıza Başkan, alalım bakalım. Ver bak.
Dertli mahalle başka.
Evet.
Değerli komşular, saygıdeğer Sarıyerliler, sayın muhtarlarım, İstanbul'un diğer mahallelerinden gelip bugünkü bizim çalışmalarımıza katkı sunan dernek, kooperatif yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Sarıyer'de mülkiyet konuları ve mülkiyet sahipleri hep farklı farklı. Bizim mahallemizde de, bizim mahallemiz iki yüz seksen beş met dönüm ama yüz otuz dönümü şu anda tam da mahallenin ortasından bir kop, işte uydurulmuş bir kooperatife ait on iki Eylül sonrası. Onun için bizim gibi mahallelerin de hazinenin, şahıslara ait tapulu yerlerin, vakıfların da çözümü için az önce Hikmet Başkan'ın da dediği gibi Önümüzdeki günlerde bu çalışmalarda Sarıyer mahalleleri bence birbirini bırakmamalı. Bundan sonra kenet olmalı. Biz iki bin dört yılından beri başladığımız Erbay hocamız ve bizim kanaat önderlerinin öncülüğünde tüm odalardan, aydınlardan aldığımız desteklere hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Mücadeleye devam. Teşekkür ediyorum.
Evet, Poligon Mahallesi adına kim geliyor?
Rıza Çıplak, Poligon Mahallesi'ni temsilen e, şunu söylemek istiyorum. Yola başlarken ne dedik? Halkız, haklıyız, birlikte güçlüyüz dedik. Bu şiarla, bu şiarla çözdük. Hep beraber çözdük. Fakat işimiz yeni başlıyor. Neden? Çünkü kentsel dönüşüm gibi bir e, kanun var. Dolayısıyla birlikte çalışmak zorundayız. Sarıyer'de oturduğumuz sürece her zaman birlikteyiz. Saygılar, selamlar.
Evet, söz vermeye devam edeceğim. Dernekler bitecek. Sonra muhtar arkadaşlara söz vereceğim. Mevcut muhtarlara. Dolayısıyla e, dur dur idare ediyoruz burada. Yetersiz mi buldun idaremizi abisi? He, evet. Ee, efendim. E, dur be abi. Herkes ayar veriyor bana abi. Dur. Yani Pınar Mahallesi adına dernek Hüseyin Bey alalım sizi. Derneklerden sonra muhtar arkadaşlara da vereceğiz. Buyurun.
Merhaba komşular, hepiniz hoş geldiniz. Pınar Mahallesi ve Hisar bu yolun kapısını açtı. Bundan sonra da diğer mahallelerimizin tapu sorunlarının çözüleceğine inanıyoruz ve mahalle birliği olarak her daim yanınızda olacağımızı söylüyorum. En başta burada Erbay Hocama ve Bir Umut Derneği'ne teşekkür ediyorum bizi bu yola sürdüğü için. Eğer bugün bu sürece geldiysek Erbay Hocam'ın ve Bir Umut Derneği'nin emekçilerinin sayesindedir. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum buraya geldiğiniz için.
Evet, devam edelim. Çayırbaşı. Çayırbaşı'ndan kim geliyor?
Ragıp abi gel.
Mutluyuz. Arkadaşlarım gereken konuşmaları yaptı. Ben de Bir Umut Derneği başta olmak üzere bütün dernek kooperatif arkadaşlarıma herkese teşekkür ediyorum.
Eyvallah, evet. Evet, hangi mahalle kaldı? Ya bir dur, Derbent'e söz ver. Vay arkadaş. Reşit Paşa. Ne kadar seviyor Derbent'i Aydemir bu.
Reşit Paşa İsmet. Ben de e, bu süreç içerisinde bu aşamada emeği geçen herkese, özellikle Erbay Hocam ve Özgür Hocam olmak üzere Bir Umut Derneği'nin gönüllülerinin hepsine kocaman bir teşekkür ediyorum.
ederiz. Ayrıca bu süreçte çar-, e, Perşembenin geleceği çarşambadan belli olur lafının da bir ger-, e, dönüşümü oldu. Perşembe günü bu tarihi süreçte Perşembe günü de çok önemliydi. Halkın gücünün e, nasıl etki ettiğini, hakkın verilmeyeceğini, bir hakkın nasıl alınacağının da bir kanıtı oldu.
Bravo.
Onun için yaşasın Mahalleler Birliği, yaşasın mücadelemiz diyerekten emeği geçenlere teşekkürler.
Evet. Ee, şimdi Kocataş Mahallesi, buyurun.
Kocataş Mahallesi Hüseyin Sevinç. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Emeklerinize sağlık. Biz bu işi on altı sene önce başlattığımız zaman inananlar oldu, inanmayanlar oldu ama başardık. Ve bizim kooperatif, kooperatif kurduğumuz zaman Cemalettin arkadaşımız, Kemal arkadaşımız, Necati arkadaşıma buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar bu yolda mücadele verirken rahmetli oldular ama keşke bugünü görselerdi çok mutlu olurlardı. Onların onların başlatması bu yola, bu yola onlar başlattı ve tapuları almamıza nasip oldu bizlere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık. on altı senelik mücadelemizin karşılığını aldık. Diğer mahallelere destek olmak üzere hep birlikte güç birliğiyle aynı şekilde devam edeceğiz. Herkesin emeğine sağlık.
Sarıdağ adına kim geliyor? Sarıdağ adına kim geliyor? Sarıdağ. Sarıdağ Yavuz burada mı? Yok. Şimdi muhtarlara geçeceğiz ama onun öncesinde beyan ettiği için bu, bu Sarıyer Mahalleler Birliği'nin kurucularından P T T evlerinden Süleyman Hoca'ya, Kocataş'tan Cemalettin Bey'e, Kocataş'tan Kemal Bey'e, Derbent'ten Mustafa Bey'e, başka atladığım var mı?
Necati, Necati, Kocataş'tan Necati Keleş.
Koca Armutlu Fatih Sultan Mehmet'ten Fazlı'ya,
Armutlu'dan Fazlı'ya.
Faslıca.
Koca Necati, Necati.
Kocataş'tan Necati'ye, bu arkadaşlarımızın ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Onlara gıyaplarında bir Fatiha'yı eksik etmeyiniz.
Erbay Hocam, Derbent'ten Mehmet Kurda.
Evet. Evet, Bir Umut Derneği'nden de sizin bütün afişlerinizi hazırlayan Mahir kardeşimize.
Mahir. Evet, Mahir.
Evet. Ee,
Derbent'ten Mehmet Kurda rahmetli.
Derbent'ten Mehmet Kurda. Bunları da atlamayalım ve ihmal etmeyelim. Şimdi muhtarlarımıza söz vermeden önce aramıza Merendiz Hanım iştirak etmiş. Söylemek istediği şeyler var herhalde. Buyurun.
Değerli Sarıyerli komşularımız, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle bugün burada elli yıllık bir mücadeleyi, sizlerin mücadelesini bu şekilde önemli bir adımını atmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Tabii ki mücadeleniz bitmedi biliyorum. Daha yolumuz var. Hep beraber biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugüne kadar yanınızdaydık ve bundan sonra da yanın, yanınızda olacağımızın teminatını veriyorum. İnşallah hep beraber yerinde güzel güzel, huzurlu, güvenli konutlarımızda oturacağız, mahallelerimizde kalacağız ve hep beraber dayanışmayı birlikte güçlendireceğiz. İyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz tekrardan.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi muhtar arkadaşları davet edeceğim. Pınar Mahallesi muhtarı efendim kimden? Ha evet. Ya ne hiyerarşi yapıyorsunuz ulan?